Herkese merhabalar, ben Ömer Akdağ. Yanımda parlak arkadaşım Eren Eryürekli mevcut. E, Monster Notebook'un sunduğu iki bin on altının Grafik Canavarları video serisinde bu kez bir hile yapalım dedik ve Witcher üçün genişleme paketi Blood and Wine'ı, e, ele aldık. Witcher üç iki bin on beş oyunu olmasına rağmen Blood and Wine, e, birazcık farklı bir görsel tarza sahip olduğu için böyle bir hak gördük kendimizde.
Hala bir canavarlık taşıyor değil mi?
E, tabii canım zaten. E, Monster'ın tulpar T yedi dokuz nokta bir oyuncu laptopu ile çekiyoruz videoyu. E, makinenin içinde Intel altı bin yedi yüz K işlemci, bin yetmiş ekran kartı ve, e, on altı gigabayt RAM var. Dolayısıyla bütün ayarları fullledik az önce gördüğünüz üzere. E, Nvidia HairWorks falan filan hiçbir şey dokunmuyor. Zaten full yetmiş beş F P S alabiliyoruz. E, ne diyorsun Witcher üç Wild Hunt Blood and Wine isimli uzun isimli oyunumuz hakkında?
Aa, Valla ne diyelim, bir iki senedir falan zaten konuşuyoruz kafadan e, Witcher üç hakkında. E, Blood and Wine için e, yaptıkları geliştirmeler hani e, özellikle diğer firmaların D L C politikalarını falan göz önünde bulundurursak e, inanılmaz e, başarılı yani.
What happened here?
Yani ne kadar bir otuz saat falan oynanış sunuyordu.
Tabii tabii. Ee, yani zaten şimdi harita kısımlarında da göreceğiz. Ee, Daha da oyna, oynayacağım kısımlar var.
E, kesmediysem kesmiş olabilirim. <laughs> Evet.
Ee, neyse.
Saw your notice. Got a problem with a cow?
Ee, şöyle denilebilir. Blood and Wine'da e, hem oynanış açısından geliştirmeler vardı.
Fear of plague, is that it?
Hem grafiksel açıdan o Toussaint'ı da birazdan göreceğiz. Ee, özellikle ışık efektleri olsun, performans anlamında olsun bayağı bir geliştirmeler vardı. Ee, şimdi biz burada biraz hikaye bazlı bir ilerleyiş e, gözettik arkadaşlar. Ha bu arada nihayet Türkçe çeviri de geldi oyuna.
Evet.
Ee, zaten
E, bu, bu sene çıkan, e, Witcher üçün Game of the Year Edition ile beraber nihayet Türkçe çeviriyi de eklediler. Ya biraz tartışma yarattı işte. Daha önce fan çevirisi vardı. O fan çevirisini neden almadılar da farklı bir, e, şirketle çalıştılar falan filan gibi tartışmalar var. Onlara tabii girmeyelim şimdi de. Öyle bir tercih yaptılar ama bu çeviri de son derece iyi. Witcher ikideki çevirinin, e, üzerine gitmişler.
hı hı.
Yani oradaki terimleri kullanmışlar.
Oradaki terminoloji var aynen.
Mesela Witcher Efsunger olarak çevriliyordu. İşte, e, Sorceress, e, s-, neydi? E,
Uh, my job is to figure out
Seher bir şey.
Seherdar mı? Öyle bir şeydi.
why a cow fell from the sky.
Öyle bir şey.
That it?
Neyse öyle güzel bir çevirisi var. E, Blood and Wine genel olarak şey, e, hani Witcher üçte Novigrad kıtasındaydık ya, ya da Skellige adalarındaydık. Oralar, e, büyük bir savaştan yıkılmış yerlerdi nispeten.
Not surprised. Now, where'd it come from?
Toussaint, e, o savaşın
Böyle gayet e, şey bir mekan açıkçası.
What kind was it?
Hani şarap içiyorlar. Böyle üzüm bağları var.
aynen.
E, işte şövalyeler şövalyelik peşinde gayet e, savaşın dokunmadığı böyle temiz kalmış bir mekan gibi görünüyor dışarıdan.
Yani işte tabii ki sonuçta Witcher oynuyoruz. Çiçek toplayıp bal
E, yani
What exactly is going on here?
yapmayacağız. Elbette savaşıyoruz, bir şeyler oluyor.
çiçek topluyoruz ama.
Ya onu, evet. <laughs> Hakkını yemeyelim. Çiçek toplamak önemli.
Bayağı çiçek topluyoruz yani. Ee, şöyle izah edebiliriz. Ee, şimdi bu Toussaint kıtası Fransa'dan esinlenmiş bir e, mekan ve e, oldukça büyük bir alan.
Aynen.
Hani
Yani iki Witcher üçün mekanları da şey Doğu Avrupa'dan işte e, Polonya'dan falan filan gibi yerlerden esinlenmişti.
evet.
Bu biraz daha Fransa esintili bir yer.
Need to know more about this accident. Anyone actually see what happened?
E, Fransa esintili olduğu için o e, Fransa'nın özellikle batı e, sahillerinin e, şeyini o sıcaklığını hissediyorsunuz oyunda. İnanılmaz böyle bir e, güneşli sıcak o ilk Witcher üçün karanlık renklerinden burada pek eser yok.
Doubt it was the cow that hit the crane.
E, çok karanlık <laughs> bölgelere gitmediğiniz sürece tabii. Onun dışında gayet güzel bir coğrafya görüyoruz.
Bu arada bir e, özelliği bu Blood and Wine'ın, çok spoiler vermeyeyim yani oynamamışlar vardır hala aramızda da. <clears throat> Oyunun bir yerinde yani hani Witcher ikide oynayanlar bilir. Oyunun yarısından sonra komple iki yola bölünüyordu oyun. Bunda da ona benzer bir şey var. O kadar e, keskin olmasa da e, iki o kadar ve uzun olmasa da iki ayrı yo- yola bölünüyor oyun ve bir tanesi gerçekten ilk Witcher üçten de daha karanlıkken bir tanesi Toussaint'tan bile daha aydınlık ama tabii Witcher'ın çarpık
Need to talk about my reward before I decide.
Hmm,
aydınlıklığı şeklinde. Neyse sen görmedin galiba oraları, çok bir şey söylemeyeyim de e, bir kız size gelirse benim <laughs> yolumu takip et derse onun yolunu takip edin.
ben daha oraları görmedim.
Diğer abinin yolunu takip etmeyin derim. Yani o karanlık kısım da güzel eyvallah ama çok değişik öteki taraf ya. Yani masallardan esinlenmiş çarpık bir enter,
Fine, I'll look into it. Might be a botched portal, but I doubt it.
Görmek lazım diyorsun yani.
enteresan bir yer. Orayı kesin görmeniz lazım diyorum. Neyse böyle çok spoiler <laughs> vermemeye çalışmaktan böyle terledim.
Daha daha ne kadar vereceksin?
Daha ne, neyin spoilerını vermişim? Hangi kız?
Ee, şu an e, olduğumuz quest'ten de biraz böyle bahsedelim.
Kim?
Böyle eğlenceli bir şey bulmaya çalıştık. Ee, biraz da tesadüfe denk geldi açıkçası oynarken. Ee, bir madende çalışan işçinin başına inek düşmüş arkadaşlar. Ee, biz bu <laughs> e, sırrı çözmeye çalışıyoruz şu an. Hani e, bizim böyle geyiğimizden altyazılara bakmadıysanız kısaca öyle özetleyebiliriz.
Ya yanlış hatırlamıyorsam ben şu an videoda izlemedim de şeydi yani madenciler işte lanetlenmiş inek laneti var falan <laughs> gibi muhabbete giriyorlardı.
Ha, evet. Bir, bayağı bir e, ya- gökten inek yağacak kafamıza göktaşı gibi e, işte kıyamet gelecek inek yağmuru falan filan muhabbet <laughs> Cow Armageddon değil mi?
İ- İnek kıyameti.
E, inek kıyameti gibi bir durum var. Biz bunu soruşturuyoruz şu an. E, işte arada ufak tefek aksiyonlarımız olacak falan filan.
Already started in on it.
E, klasik işte Geralt ne yapıyorsa e, Blood and Wine eklentisinde de bu şeyleri yapmaya devam ediyoruz. Lakin işte biraz e, rün sistemi geldi e, bu şeyle, eklentiyle ondan bahsedebiliriz.
Hmm. Rune sistemi şeyle gelmemiş miydi? Hearts of Stone'la gelmemiş miydi?
Hmm, yanılıyor olabilirim.
Yok, doğru olabilirsin. Ee, Hearts of Stone'da gelmişti ama burada biraz e, geliştirdiler. Kusura bakmayın. Hearts of Stone'da geldi rune sistemi.
Ee,
Ama bayağı da burada birazcık daha üzerinden geçildi. Ee, şey de var bakayım.
ya zaten Witcher'ı sürekli güncelledi yani C D Projekt Red.
Ha tabii.
Sürekli e, e, oyuncuları dinleyerek bir şeyleri geliştirdiler. Oyunun ilk halini hatırlıyorum. Sürekli şey olarak geçerdi benim oyunum. Üf, yine mi ağırlık, yine mi çantam doldu? Üf, şunları atayım, bunları atayım. Oyun süremin yarısı onları hesaplamakla geçiyordu. Ondan sonra mesela şeyleri çıkarttılar. Ee, hmm, neydi? Simya konusunda işine yarayacak içerikleri, o malzemelerin ağırlık yapmamasını falan getirdiler.
Malzemelerin o bayağı bir rahatlattıydı zaten.
E tabi onu getirdikten sonra
İşte sandık geldi. Ee,
sandığı hiç kullanmadım o geldikten sonra ya ben.
Ben kullandım ya. Bayağı hani zırhlarımı biriktiriyordum ben. Sen hani çöpe atıyorsan <laughs> milyarlık zırhları bilemeyeceğim ama ben e, biriktiriyordum. Bayağı da işe yaradı yani.
Ya Witcher, Witcher'da ben neleri çöpe attım abi ya. Böyle quest oluyor mesela. İşte ülkeyi kurtarıyoruz. Adam geliyor böyle bu işte dedelerimden kalma bir kılıçtır sana emanet ediyorum teşekkür mabında falan böyle anlatıyor. Bakıyorum işime yaramıyor <laughs> satıyorum oradaki dükkana yani.
Vay. Bu arada bayağı iç açıcı şeyler gösteriyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, bin seksen p oranında bağırsaklar falan filan.
Bunları kes, kessek mi ya da kesmeyelim ya.
<laughs>
Witcher'ın bu da bir parçası sonuçta.
E, Yani sonuçta hani acı tatlı bir oyun. Ee, Geralt'ın işte ha burada yeni zırh setleri, yeni silahlar tabii ki var e, oldukça fazla olarak.
Hı hı.
Hani onların questleri derken onların questleri var. Ee, yine bir sürü yaratık e, avlama, parçalama questimiz var. Her şeyin daha fazlası. Yani e, belki ileride bir harita görüntüsü görürsek soru işaretlerimiz gayet fazla e, yine.
E, şey diyeceğim ya yani bu Blood and Wine'ın e, bu kadar övgü almasını hatta bazı yerlerde yılın oyunu bile seçildi. Oyun olmamasına <laughs> rağmen kendi başına o derece.
Aynen. Ek paket olmasına rağmen.
Şey Witcher üçün e, daha fazlası değil aslında. Yani evet daha fazlası ama Witcher'ın farklı bir tarafına eğiliyor. Yani daha e, işte politik çekişmelerden ziyade bir vampir hikayesi anlatıyor zaten.
Evet.
Blood and Wine isminden de anlaşılacağı üzere. Ee, daha e, işte dediğimiz gibi böyle değişik bir aydınlık, daha renkli bir coğrafyası var oyunun savaşın vurmadığı. Ya Witcher üçün hissini veriyor ama Witcher üçten farklı bir his vermeye de başarıyor. Tam olması gerektiği gibi bir ek paket oldu yani Blood and Wine diye düşünüyorum.
Tabii canım yani e, ben çok net olarak söyleyeyim. E, Diablo iki Lord of Destruction'dan beri ben böyle ek paket görmedim yani. Ki çok uzun bir <laughs> zamandan bahsediyorum yani düşündüğünde. Hani Diablo üçün e, ek paketini de saymıyorum. E, onun dışında
Then moved on.
E, grafiksel geliştirmelerden biraz bahsedelim. Bu özellikle Nvidia Hairworks e, ilk çıktığında, Witcher üç ilk çıktığında biraz sıkıntılıydı hatırlarsan.
Paw prints. All to rear. Clearly too tired to fly.
Yani biz böyle rahat rahat açıp
Evet evet.
Was in a bad way.
oynayamıyorduk. Genelde kapalıydı.
Barely crawling.
E, Blood and Wine'le birlikte o işi de biraz bayağı bir kusursuzlaştırdılar. Hani e, şu an gördüğünüz gibi her şey full açık e, oynayabiliyoruz.
Hmm. Second draconid had landed here. A larger one.
Hani e, diğer yapımcıların da mu- muhakkak ders alması gereken bir geliştirme süreci oldu Witcher üçün.
Waited for the smaller one to heal. Then they flew off together. Should be easy to track. Smaller one was still bleeding, luckily.
Ya biraz da daha az geliştirseler keşke de Cyberpunk çıksa bir an önce de demiyor değilim ama.
Artık bitti, artık bitti. Ee, şimdi komple Cyberpunk'a yönelmiş C D Projekt Red.
E, bu arada C D Projekt Red e, daha önce açıklama yapmıştı. Bu Blood and Wine Geralt'ın hikayesinin sonu.
Flew off together. Bound for that nest.
Evet.
Ama Witcher'ın sonu olduğu anlamına gelmiyor. Bu yeni Witcher'lar görebiliriz ileride. Artık başka bir karakterim yönetiriz ne olur bilmiyorum.
E zaten Gwent var <laughs> yani tam şey olmasa da.
Ha yani <laughs> onu unuttum ben ya.
Trail ends here.
E,
Oho.
Nest's up there.
tabii bu Blood and Wine alır almaz böyle yaptığım ilk şey
I bet the farm on it.
Hmm.
Gwent turnuvalarına girmek, herkesi ütmek falandı yani.
Do- doğru. Senin esas amacın oydu zaten. Hani hiç e, dünyayı kurtarmak falan nedir ki kartları alamadıktan sonra yani.
Tabii canım. E tabii canım ya. Yani geldi adamlar böyle dünya yanıyor bilmem ne. Durun abi ben bir yirmi dört saat kart oynayayım ondan sonra kurtarırız falan.
Ee, burada şey yepyeni bir deste vardı değil mi? Ee, Skellige destesi galiba eklenmişti.
Hı hı.
Ee, onunla beraber kaç? beş mi? dört deste mi oldu toplamda? beş olması lazım.
Unuttum.
Ya beş ya dört neyse. Ee, yani işin Gwent kısmı da bayağı eğlenceli hale geldi.
Ya ben Monster destemden hala vazgeçmedim ama bu oyundaki sevmediğim şeylerden biri de bir tane quest line'ı var. Görev e, yapısı var Gwent'le ilgili.
Hı hı.
Skellige destesiyle oynamaya zorluyor sizi.
Ha.
Sevmedim abi Skellige destesini. Zorla oynattılar bana yani. Ben Monster destemle mutluydum yani. Bir tane koyuyordum, on tane kart arkadan geliyordu falan.
Ya adında hayır yok zaten abi.
Canavar abi var mı ötesi?
Yani hakikaten Monster şey e, destesi gibi yoktu. E, bu arada biz böyle uyuz ejderler falan karşımıza çıktı. Onlarla falan dövüştük. <clears throat>
Şey, <coughs> ne diyordun?
E, şey diyordum. E, eklenen yeni yaratıklar falan da var tabii e, bir yandan.
Ha tabii. E bir kere zaten vampir temalı dediğimizde göre bir sürü vampirimsi yaratık var.
E, hatta
Özellikle
Right.
şöyle bir şey var.
Time I collected a trophy.
Bu Witcher üçün e, Wild şeyden oyun çıkmadan hani e, ne derler böyle yarı görünmez olan kadın bir yaratıkla
Rest of the eggs haven't hatched yet. Need to burn the whole nest.
hmm.
olan bir savaşı vardı. Ona çok benzer Bruka olması lazım.
A Night to Remember videosu diyorsun.
Bruxa. Evet evet evet. E, Brooks olması lazım. O yaratık yaratığa çok benzeyen bir e, boss'la da savaşımız oluyor zaten. E, zaten burada boss savaşları da biraz geliştirilmiş.
Evet.
Özellikle hani bu e, Blood and Wine'in girişinde bir e, arkadaş vardı cüsseli.
Ha, devle evet.
Hı. E, o, o dövüş e, Gayet güzel başlatıyor zaten sizi. Böyle birazcık da hani e, insan içine çıkalım dedik. <laughs> Son e, videonun sonlarına gelirken işte Toussaint'ı görüyorsunuz. Rengarenk işte çiçek böcek e, modunda yaşayan insanların e, kenti burası.
Yani Novigrad'la falan ya da diğer şehir neydi? Oxford'da benzeyen neyse işte orayla bayağı bir bayağı bir ton farkı var yani.
Fordia mı ne öyle bir şeydi.
Herkes böyle bahçesine çiçek ekmiş, mutlu mesut yaşıyor falan.
Tabii canım.
Hatta yani direkt aşkla meşkle ilgili de tuhaf tuhaf <laughs> görevler alı- alıyoruz yani.
E, şeyimiz de var burada.
Witcher'ın zaten yan görevleri meşhur.
E, unutmadan söyleyelim. Hani kendi bağ bahçemizi de kurabiliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yani öyle boş boşuna gelmiyoruz buralara hani.
Ya ben oyunun sonunda gittim o göreve. Yani bütün yan görevleri yapayım ondan sonra ana göreve devam edeyim dedim.
Hiç mantıklı değilmiş bence.
E, biraz an- ana görevden gitmek gerekiyormuş. E, direkt evimi verdiler bana. Ben de e, param yettiğince döşedim falan. Meditasyon yaparak gün geçirdim. E, orada güzel bir şey böyle ya hani dedim ya güzel kılıçlar, zırhlar veriyorlar, satmak zorunda kalıyorsunuz falan. Orada direkt askıya asıp sergileyebiliyorsunuz <laughs> yani öyle bir güzellik etki- eklemişler.
Aynen. Hani e, kendi işte galerimiz var. E, Roach'u biraz daha böyle e, yaşatabileceğimiz güzel bir ahır mahır, e, şarap bağları, şunlar bunlar. Bayağı bir e, özellik var aslında. Hani Assassin's Creed oyunlarında böyle evini döşersin ya.
Evet.
E, aynen o kafa bir e, yeni özellik eklemişler. Hani o zaten oyunla bir bağınız varsa e, o özellikleri gördükçe bağınız zaten derinleşecektir. E, Geralt'ın işte aşk maceraları <laughs> biraz daha geri planda gibi bu oyunda. Ee, Ömer daha fazlasını biliyor ama.
E, <laughs>
No comment dedi, tamam. Ee, bakalım işte böyle saraya falan gelip
Ha, bu arada Blood and Wine demişken e, çok sevdiğim bir karakter var abi benim Blood and Wine'de. Ortamın düşesi Anarietta diye.
Hmm.
Ya bu videoda gösteremedik ama yani benim için yılın karakteridir. El kol hareketleri olsun, o duruşu olsun, o değişik tonlaması olsun, kurduğu cümleler olsun. Yani şiir gibi dinledim ben ablayı kısacası öyle.
Düşes gibi düşes diyorsun. Bak bunu söylerken dilimde dönmedi ayrıca.
Tebrik ediyorum, benim kesin dönerdi.
E, aynen.
Düşes gibi düşes. Düş, düşeş gibi düşes.
Sen de söyledin. Oo, tamam, kapat.
Altılı altılı.
<laughs> Yani böyle arkadaşlar.
<laughs> Yakın çekim diye girdin o kadar ya.
<laughs>
Sakalları da gösterelim.
Tabii canım, yani real time uzuyor şimdi. Rica ederim. Evet.
Neyse o zaman son cümleni alalım da bitirelim yavaştan.
Yani Witcher üçü sevdiyseniz zaten bunu kesin alıp oynamışsınızdır geçen yıl içerisinde. Ee, oynamadıysanız da Yani kaçırmayın. Olabilecek en iyi ekspansiyonu, bitirişi, işte her türlü ölümcül fatality yapmışlar yani.
Yani aynen.
E, açıkçası
Blood and Wine yani cidden ek görev paketi olmasaydı daha fazla yerden yılın oyunu adı, ödülü alırdı. Adına Witcher dört deselerdi kimse niye Witcher dört dediniz demezlerdi.
gene itiraz etmezdik yani.
Öyle inanılmaz bir paket yani.
Öyle bir paket. Aynen.
Neyse, teşekkür ediyoruz o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.
Hoşça kalın.